Fatiha suresini okuyoruz. Fatiha suresini okuyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah azze ve celle buyurdu ki ben namazı kulum, namazı kendimle kulum arasında iki çeşit parçaya böldüm. Ve kuluma istediği verilecektir. Diyor ki kul Elhamdülillahi Rabbil alemin deyince Allah karşılık veriyor. Kulum bana hamd etti. Kul Errahmanirrahim. Kulum beni övdü. Maliki yevmiddin. Kulum büyüklüğümü beyan etti. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in deyince kul, Yüce Allah bu benimle kulum arasındadır. Ve kuluma istediği verilir buyurur. Kul İhdinas sıratal mustakim. Beni dosdoğru yola ilet. Bizleri dosdoğru ilet. Doğru yola ilet dediği zaman Yüce Allah bu kulumun hakkıdır ve ona istediği verilmiştir buyurur. Bu hadis Müslim'de geçer. Namaz kılıyorsunuz. Huşulu namaz kılan bir insan böyle mi okur Fatiha'yı? Bazı okur ya bizim imamlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ihdinas sıratal mustakîm, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllin. Ne biçim bu huşu mu olur böyle ya?
Türkçe'ye bir çevirelim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bekle. Kulum bana hamd etti. Errahmanirrahim. Rabbin cevap veriyor. Kulum beni övdü. Maliki yevmiddin. Kulum beni yüceltti. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bu benimle kulum arasındadır. Ve kuluma istediği verilir. Daha sonra İhdinas sıratal mustakim. Bu kulumun hakkıdır ve ona istediği verilmiştir. Böyle duygu, böyle muhabbet içerisinde Rabbiniz, siz söylüyorsunuz, o karşılık veriyor. Bunun üzerinde yoğunlaşın Müslümanlar. Bu hadis Müslim'de geçiyor. Onun için de bu hadisi ezberleyin. Namaz için gerçekten gerekli. Evet. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hakim'in Müstedrek'te sahih bir senetle rivayet ettiği hadis-i şerifte şöyle buyurur. Sizden birisi namaz kıldığında hakikatte Rabbi ile konuşmaktadır. Doğru mu? Öyleyse nasıl konuştuğuna dikkat etsin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nasıl okurdu? Arka arka mı bağlardı? Hızlı hızlı. Hayır. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bir fasıl var.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Değil mi?